Merhaba arkadaşlar, ben Şurzan Yılmaz, 12 yaşındayım. Bu dersimizde C# ile bir konsol uygulaması yapacağız. Uygulamamız hesap makinesi olacak. Visual Studio 2010'u açalım. Yeni bir proje açalım. Konsol uygulaması. Kodlarımızı yazalım. İlk olarak integer sonuç olsun. Virgül sayı 1, sayı 2, işlem. Bu satırımız bu kadar. Sonra console nokta write line, pardon, write line bir toplama işlemi. Şöyle koyalım. Tamam. Console nokta write line 2 çıkarma işlemi, console nokta write line. Bunları teker teker yazıyorum. Eliniz alışsın diye. Bence siz de yazın. Çarpma işlemi, console nokta write line bölme, şurada 4 olacak. Şurada para bölme işlemi. Şöyle yapalım. Şuraya da bir boşluk koyalım. Sonra işlem nokta convert, işlem eşittir, pardon, convert nokta to int 32 console nokta readline. Bu girilen işlem değerini okumamızı sağlıyor. Sonra yazalım. Console nokta writeline birinci sayıyı giriniz. Console nokta writeline ikinci, pardon, çok özür dilerim, şurada bir şey olacak. Sayı bir sayı nokta sayı eşittir convert nokta to int 32 console nokta readline. Tekrar sayı değerimizi okumamızı sağladık. Sonra console nokta writeline İkinci sayıyı giriniz. Gördüğünüz, bunu da yazdık. Sonra sayı 1 nokta sayı 1 eşittir convert nokta to integer 32 console nokta readline. Burası bu kadar. Bir istiyorsanız deneyelim öncelikle. Gördüğünüz gibi toplama çıkarma olmayacak ama yazalım, kapanacak hemen. Şimdi bastığımız gibi kapanacak. Console.readline'ı koymadığımız için ama en sonda koyacağız console.readline'ı. Şimdi switch case yapımızı göreceğiz. Bununla toplama çıkarma işlemlerini yapacağız. Yazalım switch işlem, pardon yazamadık. İşlem. Şimdi süslü parantezlerimizi açalım. Yazalım case 1, yani girilen değer 1 ise sonuç eşittir sayı artı artı sayı 1. Burası bu kadar. Bir de console.writeLine sonucu yazdıralım. Tamam, sonra break diyoruz. Break yani bir girilmemişse, başka bir değer girilmişse biz buna 2 diyeceğiz bu sefer de. Yani girilen değer 2 ise sonuç eşittir sayı eksi sayı 1. Sonra tekrar yazdıralım console.writeLine sonuç. Yine break diyoruz. Yani 2 de değilse case 3 2 nokta üst üste sonuç eşittir sayı çarpı sayı 1. Console.writeLine sonuç, break diyeceğiz yine. Case 4 sonuç eşittir sayı bölü sayı 1. Console.writeLine ne sonuç. Bu da tamam. Eğer bunların hiçbiri değilse tekrar break diyoruz ve default diyoruz. Yani hiçbiri değilse bunu yazdıracak. Pardon, yazalım şuraya. Console.writeLine hatalı işlem.
Tekrar break diyoruz. Pardon, şurada iki nokta üst üste olacak. Şimdi süslü parantezlerimizi kapatalım. Gördüğünüz gibi kodlarımız bu kadar. Altına da bir console.readline koyalım ki kapanmasın hemen. İlk olarak sayıları tanımladık. Ekrana toplama, çıkarma, çarpma, bölme diye yazdırdık. İşlem değerini okumasını sağladık. Sayı değerini okumasını sağladık. Sayı 1 değerini okumasını sağladık. Eğer bir değeri girilmişse şuradan 1, 2, 3, 4'ten toplamasını söyledik. 2 ise çıkar, 3 ise çarp, 4 ise böl dedik. Eğer bunların hiçbiri değilse default, yani hatalı işlem demesini söyledik. Deneyelim programımızı. 2 diyelim veya 1 diyelim direkt. Neyse 2 diyelim, çıkarma. 5 diyelim. 2 diyelim. Gördüğünüz gibi 3 değerini yazdı ekrana. Kapanacak bu tekrar. Sonra yazalım. Bölme diyelim. 4 diyelim. 45 olsun. Bölü 5 olsun. Gördüğünüz gibi doğru cevabı yazdı. 9. Bu dersimiz bu kadar.